Sen Arapça biliyor musun?
He.
Hadi okuyalım.
Bak.
Hı. Kelp, köpek.
Tel. Tetek.
Racul,
Çadıl.
racul,
Çadıl.
adam demek.
Adam. İş.
Beyt,
Dedi. Bak dedi.
<clears throat>
O dedi mi?
Evet, kedi kıttun demek.
Dikten.
Bir daha söyle.
Dikten.
Çok güzel.
Çok güzel.
<laughs> Bunu öğrenelim.
Şimdi bu çocuk.
Gani, zengin demek.
Kadın.
Ne demek?
Tanık.
Evet.
Bunu öteki. Bunu.
Kelp, köpek.
Der. Dedik.
Evet. Sadiki arkadaş.
Ateş.
Sadiki.
Mavi.
Beyt.
Değil. Şavi.
Hay.
Ay. Mavi.
Burası mı?
Burası.
Ba'id. Ba'id. Uzak.
Uzak.
Suq.
Soğuk.
Çarşı.
Çarşı.
Hı hı. Galil.
Ve
Hı.
Delil.
Az.
Az.
Kesir.
Delil.
Çok.
Çok.
Garip.
Delil.
Yakın.
Çok. Çıkar.
Tamam. Şimdi diğerine geç. Diğer sayfaya geçelim mi?
He.
Tamam.